Mount and Blade diye, Blade, Mount and Blade diye bir oyun var. Mount and Blade yani dağ ve kılıç. Ee, Türk yapımı bir oyun diye biliyorum. Bu oyunda böyle at üstünde savaşmak daha güzel oluyor. Böyle elinize aldığınız zaman kılıcı e, daha güzel savuruyorsunuz. Ben onda alıştım açıkçası. Şöyle hop böyle vuruyorsun. Adamı hakikaten indiriyorsun. Bir de ona atın hızı da ekleniyor böyle. Bunda atın hızı ekleniyor mu bilmiyorum. Böyle çat diye vuruyorsun. Sanırım ekleniyor. Bunda hiç denemedim. Ee, elim Mount and Blade'den alışık açıkçası. Yani süvari şeklinde savaş yapmaya. Okçuluğum da aynı şekilde ona keza hani şeyden alışık. Mount and Blade'den alışık. Oyunun da devamını oynamak istiyorum açıkçası da orijinal olarak alacağım. Ondan sonra oynayacağım. Bu arada benim okumun şeyi bitmiş ya. Hiç gördünüz mü? Doldurmamışım. Dolduralım, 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 dolduralım. Evet. Evet, tılsımlama gücümüz arttı bu arada. Hiç farkında değilim ya. Okumun tılsım gücü azalmış. Evet. Kafasız kovboy bizi bir taraflara götürüyor. Hadi bakalım. Lydia neredesin? Koş koş koş. Evet. Yalnız atçılıkta ok, ok atmak e, biraz zorlayabiliyor. Wow, bir dakika. Ejderha gördük. Umarım başımız bu ejderhayla derde girmez şu an. Çünkü yükümüz de ağır. Çok hareket <laughs> edemiyorum. Atımı da kaybetmek istemiyorum. Şu an atımı kaybedersem çünkü çok fena olur. Acayip yavaş bir şekilde gideriz. Akça'ya kadar. Witherrune'a kadar. Oo, evet geldi. Evet. Gençler. Hayırdır? Bir grup. Ee, evet. Ruhunu kaptık. Şimdi biraderim biz biraz yavaş gideceğiz büyük ihtimal. Çünkü yüküm çok fazla. Şu, o, şu çiçekler çok önemli. Evet. Okumuzu aldık. Bu iskeletin diğer yükleri nerede? Empty. Evet. Empty. E. Üç tane iskelet vardı orada.
Peki. Bakın Nightshade. Nightshade Türkçesini tam çevirememişlerdi benim hatırladığım kadarıyla bu çiçeğin. O yüzden şöyle alıyorum bakın. Evet. Sanırım şurada bir tabut var ve ortaya çıkacak bir eleman var. Dedim ki çıktı. Aha bizim at da işin içine girdi. Hey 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 hey. Evet, ruhunu kaptık. Kardeş, Rintintin. Öyle her şeye atılma. Senin de canını alıverirler ha. Sen bize lazımsın. Evet, güçlü bir kilitle karşı karşıyayız. Master yazıyor kilide gördüğünüz gibi. Tabii benim kilit yeteneğim de giderek artıyor. Her kırdığım maymuncuk başına her kırdığım... Allah Allah. Şuradaydı ya. Evet. Müthiş. Evet. Yakaladım. Oo, sanırım bir